Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan, Mevlid-i Nebi ve Din Görevlileri haftasıyla ilgili basın toplantısı düzenledi.
Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan, İslam dünyasının en büyük zamanlarından olan Mevlid-i Nebi, diğer adıyla ise Kutlu Doğum Haftası ve Din Görevliler Haftası ile ilgili basın toplantısı düzenledi.
O haftayı böyle şenliklerle, programlarla yad ederken
Müftülük binasında gerçekleşen toplantıda Müftü Tolan, Mevlid-i Nebi ve Din Görevlileri Haftası'nın hayırlara vesile olmasını diledi.
şeyleri tekrar hatırlamak çok değerli mümin kardeşlerimize de hatırla, hatırlatmak istiyoruz. Bunun için bu programları yapıyoruz. Her din görevlimiz bir cemaatiyle beraber hatimler okuyorlar. Ondan sonra Allah nasip ederse e, Mevlid kandilimiz hangi gün? Cuma günü akşam yedisinde akşam. O yedisindeki akşam e, yatsı namazından önce ve sonra bütün camilerimiz
Özellikle Mevlid-i Nebi ve Din Görevlileri Haftası nedeniyle tüm vatandaşları programlara davet eden Müftü Ramazan Tolan, bütün ülkemizde olduğu gibi Şanlıurfa'da da İl Müftülüğü olarak Mevlid-i Nebi ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla yapacağımız etkinlikler var. Her bir din görevlimiz cemaatimizle birlikte hatimler okuyorlar. Cuma günü akşam Mevlid Kandili dolayısıyla yatsı namazından önce ve sonra tüm camilerimizde mevlid programları olacak. Bu programlara tüm vatandaşlarımızı davet ediyorum.
beraber kılacağız. Sabah namazı e, buluşması olacak. Bizim e, çok iyi bir hocamız var. Mehmet Emin Ay profesör bir hocamız var. Şu anda Ayasofya Baş İmam Hatipliğine atanmış. Sabah namazını inşallah bize kıldıracak. Orada Haliliye Belediye'mizle orada tirit programı yapıyor. Haliliye Belediye Belediye'mizin her yıl geleneksel bir tirit programı var bu Mevlid Kandili'nde. Ama misafirimiz e, pazar, cumartesi geliyor. Pazar günü sabah burada olduğu için onun da katılımını da